Evet, herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hepiniz hoş geldiniz. Pratik ve hızlı tarifler serimizde hazır ürünlerden denediğimiz vanilyalı cupcake karışımı olacak. Biz bunu aldık marketten. Ee, bundan on beş adet çıkıyormuş. İçerisine de ilave edeceklerimiz iki yumurta, yüz milim süt, yüz milim yağ. Sadece eklemek yeterli. İçerisinden hediye, e, cupcake kağıtları da çıkıyor. Bakalım nasıl olacak? E, lezzeti nasıl olacak? Bunu siz de deneyip göreceğiz. Şimdi kutuyu açıyorum. Evet, kutunun içinden şöyle muffin kağıtları çıkıyor. on beş adet. Bir de hazır un karışımı çıkıyor. Şimdi buna ilave edeceklerimiz yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve iki tane de yumurta. Evet, şimdi önce iki tane yumurtayı kırıyorum. İçerisine sıvı yağ. Şöyle yumurta dağılana kadar çırptım sadece. Şimdi hazır un karışımımı ekliyorum. Şimdi bu vanilyalı muffin cupcake. Eğer isterseniz bakın aynı malzemeleri sadece yirmi beş gram kakao ekleyerek bunun kakaolusunu da yapabilirsiniz. Tabi orada sütü yüz milim değil, yani yarım su bardağı değil de bir bütün çay bardağı kullanmanız gerekiyor. Evet. Hamuru sadece iki üç dakika çırpmak yeterli oluyor. Daha sonra hamurumuz hazır. Evet, şimdi benim böyle bir muffin tepsim var. Bunu kullanacağım. Bu olmayanlar normal bir şekilde de fırın tepsisine dizip bu kalıpları atabilirler. Evet, şöyle bir kaşık dolusu alıyorum. Şöyle dolduruyorum.
Evet, şimdi bunları böyle doldurdum. Gördüğünüz gibi bu seviyeye kadar, bu hizaya kadar doldurmanız gerekiyor. Böyle. Kalan yarısını da kakao katacağım ve kakaolu yapacağım. Evet, şöyle kakaom var. Bunu da içine atıyorum. Ve kakaoyla da biraz tekrar çırpıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu hazır muffinden ben tam on iki tane çıkarttım. Ee, eğer biraz zorlarsanız on beş tane de çıkabilir. Kutunun üzerinde de on beş tane çıkar diyor. Ben on iki tane çıkarttım. Çok böyle küçük yapmadım. Yarısını sade yaptım, yarısını da kakaolu yaptım. Şimdi bunları yüz seksen derecede, e, alt üst ısınmış fırınımızda ortalama yirmi beş otuz dakika güzelce, e, pişip kabarana kadar pişmesi için fırına gönderiyorum. Evet, muffinlerimizi fırından çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel piştiler. Şöyle bir de sadeden göstereyim. İnanılmaz güzel kokuyorlar. Çok güzel oldu. Görüntüsü harika. Biz böyle tam on iki tane çıkarttık. on beş tane de yani çıkabilir aslında. Gayet güzel bir tarif oldu. Bir tane de şöyle içini göstermek istiyorum. Siz bunları isterseniz içini delip içine işte reçel koyabilirsiniz, marmelat koyabilirsiniz. Daha sonra da üzerine istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde kremalarla süsleyip servis edebilirsiniz. Ee, bu paketin içinden çıkan ve nasıl yapıldığını gösteren bir video çektik size. Şimdi şöyle bir tane de, halen çok sıcak ama bir tane de içini göstereceğim.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni haftada yeni tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.